Öncelikle arkadaşlar birim XP'si nerede kullanılır, ne yapılır onu size göstereceğim baba. Birim XP'si günlük birim XP'lerinden birer tane verilen, yani O'ya basıp günlük girişlerinizden kazanacağınız birim XP'leri var. Ben mesela cuma <laughs> gününü kaçırmışım. 2x birim kartı veriyor. Bu günlükler tabii ki de baba bir maçlık veriyor size bunlar. F5'e basıp sezon mağazasında ikinci sekmeye geldiğinizde baba burada 10 muharebelik birim XP kartı diyor. Yani bu ne oluyor? Size karakter sınırı başı 5 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam toplam 50 maçlık bir birim XP'niz olacaktır. Yani buna bir kere, bir tanesine bir kere tıkladığınızda şu sağ tarafta gözükecektir. 10 maç için birim XP'si gerekecektir. Ve kasacağınız yer ise burada kardeşim keşif 3. Standart muharebelere girersiniz, yazık edersiniz. XP gelmez. Yani gelir ama çok sağlıklı olmaz. Keşif 3'ten çok rahat bir şekilde 50k üstünde bir XP kazandırabilirsiniz birimlerinizi. Artı olarak şunları da söyleyeyim. Şu anda bize oyunun vermiş olduğu ücretsiz premiumlarımız var tabii ki de. Bunlar bize zaten %30'luk veriyor. Artı olarak %50'lik bir XP bonusu bastığımızda otomatikman %80'e çıkıyor. Ve oyunun için bence temel gerekli olanlardan birisi de düşünebiliriz. Birim ağacına gelip paralı askerler kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Paralı askerler kısmında görmüş olduğunuz buradaki karakterleri alıp, yani iki tane alsanız yeterli. Onları da açıklayacağım. İster gümüş verip alın varsa, ister normal nakit para yükleyerek bunları alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bunların neler kattığını da göstereyim. Bakın şunu aldığımızda detaylara girdiğimizde otomatikman buradaki şeyleri göstereceğiz. Bu birim muharebede sana ve birimlerine bonuslar verir. %10 kahraman XP'si ve birim XP'si %10 da şeref verecektir. Yani bundan iki tane geldiğinde ne oldu? %20 oldu. Yani oyuna girerken iki tane koyduğunuzda %20'lik bir kazancınız olacak. %50'lik zaten birim XP'si basmıştık. Ne yaptık? %70'e çıkarttık. Eğer ki üstüne de bir premium varsa %30'a kadar oradan da geldi. %100'lük bir XP kazancımız olacaktır. Birim XP'si bunlardır baba. Kullanacağımız noktada keşif yeridir. Şimdi keşiflerle alakalı da bir sonraki videoda ufaktan bir anlatım olacaktır.